Avrupa'da gündem devam ediyor sevgili seyirciler. Şimdi hattımızda siyaset uzmanı Sinan Baykent var. Sinan Baykent kendi blogunda da yazıyor aynı zamanda. Stüdyo konuğumuz olarak buradan tanıyorsunuz, sık sık konuğumuz oluyor. Bu hafta Skype'la karşımızda olacak. Şimdi Colorado'dan, Minnesota'dan, efendime söyleyeyim Kaliforniya, Atlanta'ya, Washington ve New York'a kadar Amerika'da gösteriler yayınlandı. Biraz önce Dündar Keşaplı İtalya'dan bağlandı ve İtalya'da, Milano'da, Roma'da gösteriler var ve milliyetçi bir dalga yükselişi var. Öte yandan Berlin'de gösteriler var. Berlin'deki gösteriler biraz Sorosçu gösteriler. Irkçılığı protesto ediyorlar, Trump'ı protesto ediyorlar. Malum işte Sarı Yelekliler dünkü Fransa'daki gösteriler pek eskisi kadar güçlü olmadı ama onlar da devam ediyorlar. Şimdi bütün bunlar biraz önce dedi ki Mustafa Çavuşoğlu, enteresan bir şey, siz aklıma geldiniz konuşurken. Mustafa Çavuşoğlu aslında bundan sonra Noah Harari'ye göndermede bulunarak bundan sonra dünyamız nereye gidiyor? Bir dijital diktatörlüğe doğru gidiyor. Hedef olan insan beyni ve insanın biyolojik, teknolojik, biyolojik yapısı dedi. İnsan verileri kime ait? İnsanın kendisine mi ait yoksa başkalarına mı ait? Bir dijital platforma mı ait? Bütün bunlar konuşulacak ve veri en önemli silah olacak dedi. Veriyi kim elinde bulunduracak? Verinin mülkiyeti kimde olacak? Bütün bunların savaşı var artık. Bundan sonra bunları konuşacağız ve buna karşı tartışmalar var. Bunun demokrasiyle, medeniyet müktesebatımızla alakası ne? Bütün bunları konuşmamız gerekecek. Konuşması oldu aramızda. Şimdi öte yandan da Avrupa'da, Amerika'da gösteriler var. Bu gösterilerin içeriği de hakikaten son derece enteresan. Bir yandan siz sık sık belirtiyorsunuz milliyetçi dalga, yükseliş, bu, şu, bu filan.
Evet.
Amerika'dakiler Trump karşıtı mı, ırkçılık karşıtı mı yoksa Trumpçıların başka bir gösterisi mi? Yani nereye doğru evriliyor süreç? Bunun değerlendirmesini alacağım. Süremiz de kısa, 10 dakikamız var.
Tamam. Şöyle başlayalım. Bir kere yani Amerika'daki hadiseler bir ırk savaşına doğru bile gidebilir. Yani Amerikan milliyetçiliğinin biliyorsunuz çok favori temalarından bir tanesidir ırk savaşı. Ta 1920'lerden bu yana, yani modern anlamdaki Amerikan milliyetçiliğinin gen haritasında, zihin dünyasında bu tema çokça konuşulur ve değerlendirilir. Fakat benim asıl ilgimi çeken Amerika'daki hadiselerde şu, George Floyd'un bir polis tarafından, beyaz bir polis tarafından nefessiz bırakılmak suretiyle öldürülmesi ve beraberinde tetiklenen toplumsal olaylara baktığımda şunu görüyorum. Siyahilerin gözü kararmış durumda. Yani bu öyle bir derece vardı ki bugün haysiyet içgüdüsü, siyahilerin haysiyet içgüdüsü, hürriyet içgüdüsü sıhhi içgüdülerini bastırmış durumda. Yani sağlıklı kalma, sağlıklı olma, biliyorsunuz bu koronavirüs salgını Amerika'da hala her gün neredeyse 1000'e yakın insan öldürüyor. Ve yani bunun bile bu yani sıhhi plandaki içgüdülerini, sağlıklı kalma, hayatta kalma içgüdülerini dahi geri plana atacak bir haysiyet ve hürriyet mücadelesi hakikaten bir göz kararmışlığının tezahürü. Yani böyle okuyorum ve gözü kararan insanların da, kaybedecek artık hiçbir şey kalmayan insanların da yapabileceklerinin mahiyeti fevkalade değişik olur, takdir edersiniz ki. Şimdi bir taraftan bu, yani bu bakın siyahilerin bu toplumsal hareketliliği aslında birçok etkenin dışa vurumu şeklinde algılanması lazım. Yani bakın sadece işte şu kadar siyahi bürokrat var, şu kadar siyahi siyasetçi var, hatta bir tanesi devlet başkanı oldu işte Obama. Efendim şu kadar siyahi polis var vesaire, şu kadar siyahi iş adamı var başarılı. Bunlar işin görünen kısmı ve artık bu görünen kısım siyahilerin çoğunluğunun Amerika'da yaşadığı sorunları hasır altı etmiyor, edemiyor, perdelemeye yetmiyor. Yani uyuşturucu müptelalığı, hırsızlık, eğitimsizlik, efendime söyleyeyim, bilimum ekonomik eşitsizliklerin yarattığı bir takım nasıl diyelim kötü koşullar, geri kalmışlık hali, bunlar artık şey yapmıyor, yani örtülemiyor ve yani şunu ifade edelim, Amerika Birleşik Devletleri 1960'lı yılların sonlarına kadar, 1970'lere kadar resmi politikası itibariyle ırkçı bir devletti.
Geri kalmışlık.
Yani kurumsal ırkçılık orada devlete ve devlet reflekslerine işlemiş durumda. Ve bu hala var. Yani Obama dönemine rağmen oldu, var. Ki bugün Trump'ın ilk <laughs> aşamadaki destekçilerine bakınız Fuat Bey. Steve Bannon, Yani bugün Avrupa'daki İslam düşmanlığını birinci elden körükleyen adam Trump'ın baş danışmanıydı. İletişim direktörüydü kampanyasında. Ardından bir dönem Ku Klux Klan'ın ulusal direktörlüğünü üstlenen David Duke, efendime söyleyeyim Richard Spencer gibi neo ırkçılar. Yani ve hatırlayın 2017'deki Charlottesville olaylarını.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla burada ciddi anlamda bir devlet politikasının yansımaları var ve devlet politikalarının artık hasır altı edemediği, perdeleyemediği bir siyahi öfke var. Ve bu patlamış durumda Amerika'da.
Hı hı.
Amerika için durum bu. Nereye kadar gider? Ne olur? Yani bir taraftan da bunu da konuşmuyoruz. Yani bugün siyahiler ayaklandı ama bir taraftan da beyaz milis güçler var. Paramiliter güçler var. Silahlanma ne kadar ileride Amerika Birleşik Devletleri'nde ve yani ta 1920'li yılların Ku Klux Klan'ına kadar ve oradan hareketle Amerika'da Amerikan milliyetçiliğinin nüvesini teşkil eden bir nebula var. Yani bir bulut, bir milliyetçilik galaksisi var. Yani bunun için
Bu bir iç savaşa döner mi bu?
dönebilir. Yani ben demin bir takım videolar izledim, videolara denk geldim sosyal medyada. Polisler yerlerde sürükleniyor. Yani ve <clears throat> ellerinde ağır yani güçlü silahlar bulunduran artık bir takım eylemcilerin sokağa çıktığını görüyoruz. Yani ve Trump da bu işi kolaylaştırmıyor. Yani yatışması için hadiselerin açıkçası kapsayıcı bir dil, kucaklayıcı bir dil, mutedil bir dil kullanmıyor.
Hı hı.
Kullanmamakta diretiyor. Hatta tam aksi istikamette ilerliyor. Yani ve bu
Ne yapmak istiyor Trump peki? Bir şey amacı var mı?
var. Şöyle bakın, yani bunun için Amerikan milliyetçiliğinin yani ilk modern sürümlerinin ne dediğine bakmak lazım. 1920'li yıllardaki Amerikan milliyetçiliği ki bugünün Amerikan milliyetçiliğinin fideliğini teşkil ediyor. Orada fevkalade izolasyonist bir politika benimseniyordu ve bu izolasyonizmin sebebi şuydu: Amerika önce kendi içini arındırmalı, saflaştırmalı. Yani şu deniliyordu 1920'li yıllarda. Katolikler Vatikan'ın hizmetinde, Yahudiler diasporanın hizmetinde, komünistler Moskova'nın hizmetinde. Yani bu üç örnek üzerinden, yani siyahileri, Çinlileri vesaire, Asyalıları geçiyorum. Yani onlar o dönemde insan yerine konulmuyorlar. Ve fakat bu üç unsuru Arınma ve temizlenme şeklinde idrak ediyor Amerikan milliyetçiliği o yıllarda ve dünyanın geri kalanında ne oluyor ne bitiyor bizi ilgilendirmez, biz içimizdeki temizliğe odaklanalım şeklinde bakıyorlar. Ve bu hareketin estirdiği rüzgarlarla birlikte bir nebula doğuyor. Yani bunun içinde Hristiyani milliyetçisi var, ırkçısı var, Aryen üstün ırkçısı var. Efendime söyleyeyim neo-nazi bir takım değerlendirmelere kulak kabartan, onları içselleştirenler var. Başka tip milliyetçilikler var vesaire. Yani çok fazla var. Ve bunlar silahlanıyorlar. Silahlandılar ve yarın öbür gün yaşanması muhtemel ırk savaşı, tırnak içinde söylüyorum, na hazırlık için biz bunu yapmalıyız diye bas bas bağırdılar yıllar boyunca, on yıllar boyunca.
Evet. Peki Sinan Bey, Trump gelecek seçimler için bu kaostan korkan, iç çatışmadan korkan tüm beyazları konsolide etmeyi de amaçlıyor olabilir mi?
Kesinlikle, kesinlikle tabii ki. Yani zaten eğer Trump ikinci dönemine gelirse bunu açıkça söyleyelim. Yani ilk dönemde kampanyasını hatırlayın. Kampanyası fevkalade tamamen Amerikan milliyetçiliği üzerine kurgulanmış bir kampanyaydı. Bu dönemde bu 4 senede ne kadarını başarabildi, ne kadarını icra edebildi, vaatlerini yerine getirebildi, o bir soru işareti. Ancak ikinci dönem seçilirse bu Trump'ın establishment'a, yani Amerikan derin devletine karşı da bir zaferi olacak. Bir popüler zafer olacak. Bir halkın bu zaferi meşrulaştırması ve tescillemesi anlamına gelecek bu politikaları aynı zamanda. Dolayısıyla Trump'ın böylesi bir konsolidasyona gitmesi pekala mümkündür. Arzusunun bu yönde olması fevkalade mümkündür ve kendi omurgasını, siyasi lokomotifini, itici gücünü aslında ihya ediyor Trump. Yani Trump'ın itici gücü kim Amerika'da? WASP'lar. White American Anglo-Saxon, White Anglo-Saxon Protestant.
WASP'lar.
Yani WASP'lar aynen öyle.
Evet. Evet.
Şimdi dolayısıyla bir de bunun üstüne yağma, talan bugün idrak edildiği gibi bundan dolayı korkan, çekinen insanlar da olacak. Dolayısıyla bu minvalde bir konsolidasyona gidebilir ve kampanya aslında başlamış durumda. Yani Kasım'da seçim var, her şey giderse, yani yolunda giderse. Dolayısıyla böylesi bir amaç hasıl olmuş olabilir ama Yani seçime kadar bu durum nasıl seyredecek? Ben bugün gördüğüm görüntüleri uzun zamandır görmemiştim açıkçası.
Evet. Evet. Sinan Bey, Avrupa'ya gelemedik, süremiz bitti.
Evet, bir sonraki sefere.
<laughs> Evet, bunu önümüzdeki haftaya aktaralım çünkü devam edecek bu olay.
<laughs>
Bu olaylar zinciri devam edecek.
Evet.
Biterse de onun bir değerlendirmesini yapmak istiyoruz sizle.
Tabii, tabii.
Kah Skype'la ya da stüdyomuzdan duruma göre bakarız. Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Bugün kısa oldu, uzun uzun konuşamadık benim yayın konusundaki beceriksizliğim <laughs> yüzünden.
Estağfurullah, olur mu?
Kusura bakmayın.
Çok konuşuruz inşallah.
Evet.
Çok teşekkürler davetiniz için.
Çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Evet, Sinan Bey Baykent, siyaset bilimci, konuğumuzdu ve yazar kendisi. Avrupa'da gündeminde sonuna geldik. Güzel, ilginç konuşmalar vardı. Hepsini veremedik tabii ki. Gelecek hafta yine aynı saatte bu ekranlarda olacağız. Hoşça kalın.